Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere lineer diferansiyel denklem ve bernolli diferansiyel denklemleri ile alakalı ÖABT sınavımızda çıkmış olan soruların tarzına bakacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl sorular çıkmış bu konudan arkadaşlar. 2015 ÖABT. Bu Bernoulli ve lineer diferansiyel denklemle alakalı çok sık soru gelmiyor arkadaşlar. Diferansiyel denklemlerde daha çok sorularımızın tam diferansiyel denklem, sabit katsayılı diferansiyel denklem ve bakteri sorularından geldiğini biliyoruz. Daha çok sorular oradan geliyor. Ara ara da olsa lineerlikten, işte Bernoulli'den sorular gelebiliyor arkadaşlar. Onlardan bir tanesi işte bakalım. Px ve Qx keyfi fonksiyonlar olmak üzere denklemi ile ilgili olarak arkadaşlar bu denklem Bernoulli, yani en farklı 0, en farklı 1 için Bernoulli'nin kalıbıdır bu. Şu gördüğünüz kalıp. Zaten Bernoulli tanımını bilen arkadaşlar bu kalıbın Bernoulli olduğunu bilir. Ama en farklı 0, en farklı 1 için. O tanımda n'in 0 olduğunda, n 0 olduğunda bir lineer diferansiyel denklem olduğunu, n'in 1 olduğunda bir dat olduğunu da arkadaşlar o tanımda biliriz zaten. Ama burada gösterelim nedenini. Peki ilk şart Bernoulli'nin tanımı. Evet, n0 n1'den farklıysa Bernoulli'dir. Bu doğru. Bize ne diyor? Yanlıştır diyor. Bernoulli'dir. Bu doğru. Biz yanlış arıyoruz. N1 için dat olur diyor. Bakalım. Y'nin türevi dediğin şey dy bölü dx'tir. Pxy, n yerine 1 yazdığımda bu da qxy olur. Atarsam bu tarafa dy bölü dx eşittir qx eksi px y. Y bu tarafa, dx karşıya, 1 bölü y dy eşittir qx eksi px çarpı dx. Y'ler komple bir tarafa, x'ler komple bir tarafa. Buna değişkenlerine ayrılabilen diferansiyel denklem yani dat denir. O zaman bu da doğru. N eşittir 0 için lineer diferansiyel denklemdir. N yerine 0 yazdığımda bu sefer y'nin türevi artı pxy qx çarpı y'nin 0. kuvveti 1 yapar. Evet, bu kalıba lineer diferansiyel denklem kalıbı denir. Bu da doğrudur. Qx 0 için qx'e 0 verirsem soru şöyle olur.
Ne olur? Y'nin türevi artı pxy eşittir 0 olur. Buna lineer diferansiyel denklem denir ama şu hamleyi yaparsan dy bölü dx, pxy, y'ler bir tarafa, x'ler bir tarafa, 1 bölü y dy, px dx, buna değişkenlerine ayrılabilen diferansiyel denklem denir. Bu da doğru. N eşittir 2 için Riccati, bakıyorum n yerine 2 yazarsam şöyle bir durum olur. Y'nin türevi pxy eşittir qx y kare. Çoğu insan arkadaşlar bunu Riccati zannedebilir. Ama Riccati şudur. Y'nin türevi px y kare qx ya da mx y kare nx y artı tx. Y kare olacak, y olacak, y'siz bir ifade olacak. Y kare var, y var. Hani y'siz ifade yok. Arkadaşlar bundan dolayı Riccati diferansiyel denklemi buna denemez arkadaşlar. N eşittir 2 olması durumuna zaten n sıfırdan farklı, n birden farklı olunca ne deniyor buna? Bernoulli. N 2 olunca Bernoulli denir ona, Riccati denmez ona. Bak burada tanım ne diyor? N sıfırdan farklıysa, n birden farklıysa bu ifadeye Bernoulli denir. Ama adam n2 diyor, Riccati demiş ona. Yanlış olduğu görülüyor. 2015 ÖABT'de çıkmış yine bir sorumuz arkadaşlar. Çok seviyoruz. Gerçekten bulaştırmayı, karıştırmayı çok seviyoruz. Neden? Bak şimdi buraya ne vermiş adam? Taylor seri açılımı vermiş. E üzeri x'in açılımı sıfır civarındaki Taylor açılımı ya da Maclaurin denir, sıfır civarı demek istemezsen Maclaurin açılımı x üzeri n bölü n faktöriyel e üzeri x'in açılımıdır arkadaşlar. Peki x gördüğüm yere x küp yazarsam bakın e üzeri x küp k n demişiz, k değil. N eşittir sıfırdan sonsuza kadar x üzeri 3n bölü 3n faktöriyel. Ne 3n'i? X 3n bölü n faktöriyel. Şunu silelim arkadaşlar.
X gördüğüm yere x küp yazdım. X küp yazınca evet bu açılım ne demekmiş? E üzeri x küp. Yani adam diyor ki bana çözümü e üzeri x küp bulacaksın. Hangisinin çözümü e üzeri x küptür? Hangisinin çözümü e üzeri x küptür? Şundan başlayayım. Bunlar hepsi lineer diferansiyel denklem arkadaşlar. Lineer diferansiyel ya da dat da yapabiliriz. Lineer diferansiyel denklem de yapabiliriz. Şuna dat yapayım mesela. Dy bölü dx eşittir x kare y. Y'yi bu tarafa, dx'i o tarafa. 1 bölü y dy x kare dx. Bu da ne olur? Ln y x küp bölü 3 artı c. Y eşittir e üzeri x küp bölü 3 çarpı c. E gelir bunu yukarı kaldırır arkadaşlar. Şu artı c çarpı c nasıl olur göstereyim size. Çoğu kişi burada bir hataya düşüyor. E üzeri x küp artı c. Bu ayrı ayrı yazılırsa e üzeri x küp bölü 3 çarpı e üzeri c. E üzeri c sabit olduğu için yerine yine ne deniyor arkadaşlar? C deniyor. Bu şekilde ifade gelip yukarı onu kaldırdığında direkt biz şu c'yi yanına çarpı c diye yazarız. Karıştırmayalım. Şimdi burada adam bana e üzeri x küp bulacaktım. Ne buldum? X küp bölü 3 buldum. Olmadı ki. İkinciye bakayım. B şıkkına bakıyorum. B şıkkına. Dy bölü dx eşittir 3x kare y. 1 bölü y dy eşittir 3x kare dx. Buradan her iki tarafın integralini aldığımda ln y eşittir x küp artı c. E gelir bunları yukarı kaldırır. E üzeri x küp artı c yanına çarpı c olur. Bir de ne vermiş bana? 0 verdiğimde 1 olacak. 0 verdiğimde 1 olacak. C buradan 1 olur. O zaman y eşittir e üzeri x küp olur cevabı. Ben ne arıyordum? E üzeri x küp arıyordum. İşte e üzeri x küp. Demek ki bu diferansiyel denklemin bir çözümüdür. Hocam şimdi ben bu şıkların hepsini tek tek deneyecek miydim? Ama arkadaşım bir tanesini denediğinde zaten bak x kareli ifadenin x küp geldiğini görüyorsun burada bak. Ama demek ki şu x küpü götüren bir katsayısı lazım. Direkt bunu burada yakalamalıydın zaten. Bir tanesinden hareketle diğerini fark etmeliydin. Anlamalıydın onu yani oradan. Ama bu ancak soru çözerek olur tabii. Bir çözdüğün zaman biraz soru bunlarla alakalı. Belli bir süreden sonra artık otomatikleşiyor bazı şeyler arkadaşlar. Denemen gerekiyordu. Gerekirse hepsini denemen lazımdı. Aynen öyle. Denemeliydin. Yapacak bir şey yok.
Devam edelim. 2018 ÖABT lisede çıkmış bir lineer diferansiyel denklem sorusu. Nereden anlıyorum lineer olduğunu? Y'nin türevi y ve y olmayan ifadeler. Buna lineer diferansiyel denklem denir. Öncelikle integral çarpanını bulalım. İntegral çarpanını bulalım. E üzeri y'nin başında olanın integrali. Eksi sinüs x. Komple bütün çarpan bu mü ile çarpılır. Yani bulduğum bu ifadeyle çarpılır. Ne demiştik? İlk kısım daima bulduğun mü ile bağımlı değişkenin türevi haline gelir. Boş yere çarparak zaman kaybetme. Şu kısım daima bulduğun mü ile buradaki bağımlı değişken y, y'nin çarpımının türevi. Karşı tarafı çarp sen. Burayı e üzeri eksi sinüs x ile çarparsam 3x kare. Her iki tarafın integrali x'e göre türev integrali götürür. E üzeri eksi sinüs x çarpı y x küp artı c. Peki c'yi bulmak için 0 verdiğimde 1 oluyormuş. X gördüğüm yere 0, sin 0 0'dır. Y de 1 oluyormuş. C buradan 1. Onu da yerine yazarsam e üzeri eksi sinüs x çarpı y eşittir x küp artı 1. Soru ne soruyor bana? Soru diyor ki 2pi'yi bulunuz. Sin 2pi 0 olacağı için e üzeri 0. Y. Buraya 2pi'nin küpü artı 1. Y eşittir buradan 8 pi küp artı 1 olur. Bakıyorum. 8 pi küp artı 1. Lineer diferansiyel denklemde arkadaşlar y'nin x'in katsayısı, y'nin türevinin katsayısı 1 iken, burası 1 iken 1 değilse bölerek 1 haline getireceksin. Y'nin başında ne varsa o e üzerinde integrali alınır. Bulduğun sonucu komple çarpacaksın bu ifadeyi. Ama birinci kısmı çarpmakla uğraşma. Burası her zaman bulduğun ifade ile y'nin türevi demektir. Karşı tarafı çarp sadece. Sonra her iki tarafın integrali, hop cevabın çıktı. 2019 ÖABT yine bir lineer diferansiyel denklem. 2019'da çıkmış olan sorumuz. Y'nin türevi, y'nin türevin başındaki 1 olması lazım. Önce komple x'e bölüyorum.
3 bölü x çarpı y 5x. Ne demiştik? Mü y'nin başında kalanın integralidir. E üzeri integral 3 bölü x dx. E üzeri 3 ln x, o da x küp. Komple x küple çarpıyorum. Birinci kısmı çarparak zahmet etme. O zaten her zaman bağımlı değişkenle bulduğun mü'nün çarpımının türevidir. Her zaman burası. Karşı tarafı çarp. X küple karşı tarafı çarparsam, karşı taraf şurası. X küple bunu çarparsam arkadaşlar 5 x üzeri 4. Burayı değil. Oku yanlış yerden aldık arkadaşlar. Şunu silelim şuradan. Ok. Nerede x'i aldıysam burada bunu alarak yaptığım için burayı çarpıyoruz. Şurayı çarptığımda burası x küple y'nin türevi olur. Burayı da x küple çarptığımda 5x üzeri 4 olur. Şimdi her iki tarafın integrali yapıyorum arkadaşlar. X'e göre integral. Türev integrali götürdü. Burası ne olur? Yazalım. X küp çarpı y eşittir. Karşı tarafta x üzeri 5 artı c. Her iki tarafı x küpe bölersem x kare c çarpı x üzeri eksi 3 olur. 1 verdiğimde 25 olacak. Y 25 olacak. X gördüğüm yere 1 yazdığımda. Buradan c eşittir 24 olur. C yerine yazıyorum. Y eşittir x kare 24 çarpı x üzeri eksi 3. İşte denklemimin çözümü bu. Ama diyor ki bana y2 kaçtır? X gördüğüm yere 2 yazdığımda 2'nin karesi 24 çarpı 2 üzeri eksi 3. 4 artı 24 çarpı 1 bölü 8. Bu da 3 eder. 4 de burada 7 eder. Cevabımız 7 olur arkadaşlar. Lineer diferansiyel denklem ve Bernoulli ile alakalı arkadaşlar çıkmış sorularımız bunlar. Dediğim gibi yani lineer ve Bernoulli'den ara ara sorular geliyor arkadaşlar. Ara ara sorular geliyor ama liseye 3, 4, ilk öğretime 3 soru geliyor. Soru kaçırmak istemiyorsan muhakkak lineer diferansiyel denklemi öğreneceksin. Bernoulli'nin kalıbını bileceksin. Hele ki bölüm 1, yani bölüm 1 dediğimiz ne? Tam diferansiyel, değişkenlerine ayrılabilen diferansiyel denklem, homojen diferansiyel denklem, tam diferansiyel denklem, lineer diferansiyel denklem, Bernoulli, Riccati. Şu 6 kuralı bileceksin.
Peki. Evet arkadaşlar, Bernoulli ve lineerle alakalı çıkmış olan sorularımız bunlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.